Şimdi geldik kardeşler Allah'ın yaratması ve seçmesi konusuna. Allah Teala yarattığı gibi yarattıkları arasında da seçme hakkına sahip olan tek mercidir, tek zattır. Bütün insanları kim yaratmıştır? Allah Teala yaratmıştır. İnsan olma hasebiyle hiçbir insanın insana üstünlüğü yoktur. Ne Arap'ın aceme, ne acemin Arap'a, ne Kürdün Türk'e, ne Türk'ün Kürt'e, ne Fars'a, ne başka bir ırka. İnsan olma hasebiyle bütün insanlar eşit midir? Eşittir. Ama Allah Teala kendi katından bir insanı seçiyor. O insana şu görevi veriyor. Benim bütün kullarıma benim emir ve yasaklarımı sen ileteceksin der ve onu seçer. O insan artık o dakikadan itibaren peygamberdir ve bütün kainattaki insanların en faziletlisi olur. Doğru mudur? Doğrudur. Niye? İşte Allah seçti. Allah'ın seçtiği bir peygamber haricinde sen de dersen ki falan kes peygamberdir. Sahte uyduruk uyduruk peygamberler seçiyorlar. Sen seçtiğin için sapıksın, seçemezsin. Seçecek olan Allah'tır. Aynı şekilde bütün toprak parçaları toprak olma hasabıyla aynıdır. Kürdistan'da aynıdır. Türkiye'de aynıdır. Bütün toprak parçaları, yani bütün dünyayı yaratan Allah'tır. Birisinin verimliliği artırır, birini azaltırır, birine su verir, birine petrol verir, birine başka bir şey verir. Ama toprak hasabıyla hepsi aynı değerdedir. Ama Allah Teala bir beldeyi seçer, o beldeyi kutsallaştırır. Der ki Haram beldesi, Hicaz bölgesi kutsaldır der. O zaman Allah Teala o toprakları kutsallaştırdı ya, sen de o haram beldesine gittiğin zaman, daha Mekke'den, Medine'den o bölgeye girdiğin zaman kendini Allah'a daha yakın hissedersin. Daha çok ibadet edersin. Daha çok dua edersin. Daha çok Allah'a yakarırsın. Niye? Çünkü Allah seçti orayı. Oradaki duanın daha makbul olduğuna da inanırsın ve öyle de yaparsın. Çünkü doğru olan odur. Peki gelelim başka bir konuya. Taş, taş, bildiğimiz taş. Taşlar taş olma hasabıyla birbirinden bir farkı yoktur. Ama Allah Teala bir taşı seçti mi, bize o taşları Kabe kıldı mı, gider orada secde yaparsan mümin olursun. Allah'ın seçtiği taş değil de senin seçtiğin taşın önünde secde edersen kafir olursun. Aynı şekilde bütün günler Allah'ın günleridir. Gün olma hasabıyla aynıdır. Yani sabahı, öğlesi, ikindisi, akşam, yatsı aynı aynı. Bütün günler aynıdır. Ama Allah bir günü seçerse o günü bin aydan daha hayırlı yapar. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir gecesi var ya, Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır dedi Allah.
Allah Teala bir geceyi senin için seçtiyse sen de başlarsın Ramazan'ın son on gününün tekli gecelerinde o geceyi dua dua yakararak, ağlayarak, yalvararak, zaten gündüz oruçlusun ve ibadet ederek, namaz kılarak, Kur'an okuyarak o gecelerde Kadir gecesini ararsın ki bin aydan daha hayırlı bir sevaba erişebilesin. Niye? O geceyi Allah seçti. Ama sen Allah'ın seçtiği bir geceyi değil de başka bir geceyi dersen böyle önemlidir. O gecede sabahlara kadar ibadet edersen böyle bir hayra ulaşamadığın gibi Allah'ın seçmediği bir şeyi sen seçtiğin için dine de uyduruk bir şeyler katmış oluyorsun o zaman. Ya da aylar, ya bildiğimiz aylar. Ayların aslında ay olma hasabıyla kendi aralarında bir farkı yoktur. Ama Allah Teala aylardan Ramazan'ı bize seçti ve biz Ramazan ayında oruç tutuyoruz değil mi? Ama biz bırakırsak Ramazan ayını, biz Cemaziyel ahir ayında ya da Cemaziyel evvel ayında ya da Rabiul evvel ayında ya da Rabiul ahir ayında baştan sonuna kadar oruç tutacağız. Bizim oruç ayımız bu aydır dersek sen seçtiğin için bid'attır, delalettir, sapıklıktır ve sen ateşe girersin. Niye? Seçen Allah'tır. Sen niye bid'at uyduruyorsun? Eğer Allah Teala sana bir şeyi seçti, senin önüne koyduysa, peygamberinin yaşantısından da sana bunun nasıl yapılacağını öğrettiyse, senin yapacağın tek şey aynen Efendimizin yaptığı gibi yapmaktır. Onun değer verdiği gibi değer vermek, onun ibadet yaptığı gibi yapmaktır. Bakın bu konuyla ilgili olarak Allah Teala Kasas suresinin altmış sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve rabbuke yahluka ma yeşâ'u ve yahtaru. Rabbin dilediğini yaratır ve dilediğini seçip üstün kılar. Kim? Senin Rabbin Allah dilediğini yaratır, dilediğini de seçip üstün kılar. Ma kâne lehumul hiyere. Seçim ve tercih hakkı onlara ait değildir. Sadece Rabbiniz olan Allah'a aittir. Subhanallahi ve Teala amma yüşrikun. Allah onların şirk koştuklarından münezzehtir ve yücedir. Seçen kim? Yaratan kimse seçen odur. Allah yarattı, Allah seçti. Eğer bir gecenin, bir günün, bir ayın seçimini Allah Teala yaptıysa sen o günde, o gecede, o ayda Allah'a dua dua yakar. İbadetlerini artır, Kur'an oku ve bu konuyla ilgili Allah'a yakınlaşacak bütün ibadetleri dene. Gözyaşları içerisinde dua et. Ne isteğin varsa Rabbinden iste. İbadetlerle Rabbini hoşnut et ve yakınlaş Allah Teala'ya. Ama eğer Allah seçmemişse, Allah'ın seçmediği bir konuda da senin kendi kafana göre gün seçmen, o günü ibadet günü ilan etme hakkın yoktur. Seçmenin ve üstün kılmanın yaratıcımız olan Allah'a ait olduğuna teslim olmak zorundayız tamamımız.
Ben neyi kastederek söyledim bu sözleri biliyor musunuz? Yani elimizde hiçbir delil olmadan Peygamber Efendimizin doğum gününde, yani bu gecede, bu veladet gecesinde oruçla, ibadetle, duayla, namazla geçirmemiz doğru bir olay değil. Bakın dua doğru değil demiyorum. Namaz doğru değil demiyorum. Oruç doğru değil demiyorum. Ama bugünü Allah seçmemişse sen ibadetleri bu geceye has olarak yapıyorsan o zaman sıkıntı var. Bir bidat katıyorsun. Bu geceyi Allah seçmemiş, Resulullah Efendimiz böyle bir gecede de böyle bu geceye has ibadetler yapmamıştır. Peki ne yapalım? Hocam ben ibadet edip namaz kılarsam bu gecede yapmayayım mı? Yap. Dün yapıyorduysan bugün de yap. Yarın yapacaksan bugün de yap. Her zamanki yaptığın ibadetlerini yap. Her zaman Allah Teala dua dua nasıl yakardıysan bu gecede de yakar. Ama bu geceyi bir Kadir gecesiymiş gibi, bin aydan hayırlımış gibi bir bidat saplantısının içine girme. Sen yeni dinde bir bidat üretme, kendini sapıklığa, delalete ve ateşe atma. Ne yapalım? Şunu yapalım. Nedir bugün? Bugün Allah Teala'nın insanlar arasında yarattığı ve seçtiği, alemlere rahmet olarak gönderdiği son peygamber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğum günü. Ne zaman? Fil hadisesinin yaşandığı sene ve fil hadisesi olayından sonra Rabiülevvel ayının sekizinde, onunda ve on ikinci gününde bir pazartesi günü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz doğuyor. Peki biz bu doğum gününü kendimize göre diyelim ki kutsal bir gündür diye kabul edip gündüzü oruç, geceleri ibadetlerle, dualarla geçirirsek, namaz kılırsak, Kur'an okursak neye düşüyoruz? Bidate düşüyoruz. Yani ibadet elbette ki kötü değil ama Allah'ın seçmemiş olduğu bir günü sen kendin seçip hayırlar katamazsın. Bin aydan hayırlıdır falan diyemezsin. O zaman bu gece ibadete özel seçilmiş bir gece değilse nedir bizim için? Çok önemli başka bir gecedir. İbadet için seçilmemiş ama çok önemli bir gecedir. Bu gecede biz ne yapmamız gerekir? Allah'ın kutsal görmediği bir şeyi kutsal görerek delalete, bidate ve sapıklığa düşmeyeceğiz. Kutsal görmediği Rabbimiz, biz de kutsal görmüyoruz. Ama Rabbimiz peygamberi önemsemiş. Bakın alemlere rahmet olarak size gönderdim. Bir ümmiydi gönderdim. Bir yetim olarak büyüttüm. Bakın her şey aslında yaşantısı benim emrimledir. O kendi heva hevesinde konuşmuyor. Konuştuğu her söz bir vahiyledir diyor. Söylediğim bütün bu sözler birer ayetlerden alınma sözlerdir. O zaman biz ne yapacağız? İbadet açısından değil, hatırlamak açısından, tanımak açısından, tanıtmak açısından, gündem yapmak açısından insanların nazarlarına tek önder, Tek rehber, tek lider olarak sunarak bütün sahte liderlerin maskelerini düşürmek için Efendimiz'i yüksek sesle anacağız. Seminerler düzenleyeceğiz, toplantılar düzenleyeceğiz, konferanslar vereceğiz, büyük büyük mitingler vereceğiz. Zaten Türkiye'de bunu çok iyi yapan camialar var. Özellikle Kürt coğrafyasında harika yapanlar var. Allah onlardan razı olsun. Milyonlara yakın insanları topladılar. Buna rağmen tekfir ehli olanlar, dinde öfkeli olan birkaç tane insan çıkıp onları eleştirmeye başladılar. Ya bir ibadet türü ihdas etmiyorlar ki. Resulullah Efendimizin liderliğini tanıtıyorlar, tanıtıyorlar. Bütün cihana tanıtıyorlar. Irak Kürdistan'ından çağırıyorlar, Suriye'den çağırıyorlar, Mısır'dan çağırıyorlar, Filistin'den, Lübnan'dan, Türkiye'den, dünyanın birçok ülkelerinden alimleri çağırıyorlar. Ah, keşke İzmir'imizde biz de güzel böyle bir şey yapabilsek. Keşke oradaki Müslümanlar gibi biz de yapsak. Buradan oradaki Müslümanlara selam olsun. Diyarbakır'da bu kadar güzel etkinliği yapan kardeşlerimize selam olsun. Allah Teala onların yapmış olduğu bu hayırlı fiilleri artırsın ve bizim de bu tür şeyleri yapmamızı bize de nasip etsin. Tanıtacağız liderimizi, rehberimizi. Uyduruk bidatlar çıkarmayacağız ama tanıtacağız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i. Neden? Beşerin sultanıdır o ve bu sultanı tanıyan, onun yolundan giden herkes ama herkes Allah'ın rızasına kavuşacaktır. Bu da Allah Teala'nın bize örnek olarak seçip peşinden gitmemizin bir mükafatı olarak Allah Teala tarafından bize verilecektir inşallah.